Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biber ekeceğiz. İlk önce bir malzemelerimizi sayalım. Toprak, su ve biber çekirdekleri. Biber çekirdekleri aslında yani biber tohumları. İlk önce toprağımızı yarım yarım bir şekilde yarım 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 koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yarım bir şekilde yarım şeklinde koyduk. Şimdi bu biber çekirdeklerimizi ikişer tane koyuyoruz. Üzerine toprak koyup koy, koyuyoruz. Güzelce toprağımızı bu şekilde kapatıyoruz. Hı. Evet. Şimdi ise suluyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ılık bir yerde bu, bu, bu tohumlardan da ılık bir yerde bırakacağız. Ve sonra bir iki hafta sonra filizlenecekler ve iki ay sonra da büyüyecekler, kocaman olacaklar ve sonra bunlar gibi kahvaltıda afiyetle yiyeceğiz.